Afiyet olsun. Oh. Ya babam ye, ya Ahmet ye.
Yine de iyi yani. İstanbul'da. Sağ ol, teşekkür ederim. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Çok çok memnunuz. Hem ucuz hem kaliteli. Çok iyi. Cemil Başkanımıza teşekkür ederiz. Ucuzlattılar. Allah razı olsun. 20 ekmek alan var, 15 ekmek alan var. Bunu aya vurduğun zaman, seneye vurduğun zaman baya bir şey yapar yani. Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok iyi bir şey.
Yıllardır halk ekmeğinden ekmek alıyoruz. Maliyetine 5 lira ekmek yiyoruz. Asgari ücretin veya emekli maaşının 12,5 lira olduğu bir dönemde Cemil Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Taze günlük Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Önceden 7 liraydı. Başkanımızın bir sözü vardı. Başkanımız yine geldiğinde 5 lira olacağını söylemişti ve düşürdü. Şu anda çok memnunuz.
Ekmeklerden memnunuz. Allah razı olsun belediye başkanımızdan. Ekmeğe 5 liraya yiyoruz. 5 liraya Türkiye'nin hiçbir yerinde ekmek yok. Her taraftan buraya geliyorlar ekmek almaya. Bak nar gibi kızarmış ekmek. Sabah burayı bir görsen kuyruk. Başkan seçimlerde bir söz vermişti bize, ekmeğe 5 lira yapacağım kazanırsam diye. Allah razı olsun, yine de 5 lira yaptı.
Çok memnunum. 5 çeşit ekmeği aynı anda bulabiliyoruz. Uygun fiyata alıyoruz. Bunu hiçbir yerde bulabileceğimi zannetmiyorum. Ekmek fiyatları dışarıda 10-12 lira arasında değişiyor ama biz burada 5 liraya alabiliyoruz. Aldığımız ekmekler kaliteli, sağlıklı, doyurucu ve katkısız.
5 liraya çay bile içilmiyor. Ekmekler de çok güzel. Sıcak, taze, her zaman bulunabiliyor. Memnun kaldığımız bir ekmek büfesi. Başkanın arkasındayız.